Merhaba size merhaba, merhaba bize merhaba. Burada çemberde sımsıcak herkese merhaba. Burada çemberde sımsıcak herkese merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben İlkay. Geçtiğimiz 3 derste öğrendiğimiz akorlarla size bir merhaba şarkısı çalmak istedim. Bugün yeni bir akorumuz yok ama bir parçanın ritmi nedir? Bir parça hangi ritimle eşlik edebiliriz? Hangi vuruşlarla eşlik edebiliriz? Vuruş nedir? Bunun üzerine birazcık çalışacağız. Bu dördüncü dersimiz ama ben 4,5 diye bir ders daha yapacağım sizinle. Orada da daha önceki dersten hatırlayacağınız gibi görseller hazırlayıp o görseller üzerinde vuruşu, ritmi, 4 dörtlük, 3 dörtlük gibi teorik çalışmaları sizinle gerçekleştireceğiz. Haydi geçelim. Daha önce öğrendiğimiz akorlar ve arasındaki geçişleri çalışırken sağ el baş parmak etli kısmından yararlanmıştık. Tabii ki her parçayı baş parmağımızla çalamayacağımız için tam da burada ritim devreye giriyor ve onunla birlikte vuruşlar. Biz de bugün bir tane temel, sık sık kullanılan 4 dörtlük bir ritim çalışacağız. Haydi buyurun. Farklı ritimleri çalışırken farkını anlayabilmek için üst ve alt vuruşun ne olduğunu bilmek gerekiyor. Üst yukarıdan aşağı yapılan vuruş, alt da aşağıdan yukarıya olan. 4 dörtlük bir ritimle başlayacağız. Bilimsel bir gerçek, insanlar söyleyebildiği her şeyi çalabiliyorlar. Ve bugün size bu ritmi şu şekilde aktaracağım. Üstün ne olduğunu biliyoruz. Altın ne olduğunu biliyoruz. Üst vuruş, alt vuruş. Aktarırken şurayı unutmayalım. Sol el tellere bir baskı uygulamıyor. Tellerin titreşmesini engellemek için onları tutuyoruz. Ve sağ elde şu şekilde bir vuruşumuz var. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Yani Haydi bunu birlikte söyleyelim. Önce ben, sonra birlikte. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Şimdi çalarak. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Beraber. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Tekrar. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Çok daha yavaş. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Tekrar. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Tekrar. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Sadece konuşma. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Sadece çalarak. Üst, üst, alt, alt, üst, alt. Hatırlayın, en önemlisi hızlı çalmak değil, temiz çalmaktı. Temiz çalana kadar bu bölümü geriye alın, tekrar çalışın. Geriye alın, tekrar çalışın. Farklı birçok dört dörtlük ritim kalıbı var. Biz sıklıkla kullanılan bir tanesini demin çalıştık. Şimdi sizi karşıladığım Merhaba şarkısını gelin bir de bu ritimle duyalım. Merhaba size merhaba, merhaba bize merhaba. Burada çemberde sımsıcak herkese merhaba. Burada çemberde sımsıcak herkese merhaba. Ritim kalıplarını ukulele serisinden bağımsız olarak çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi daha önce öğrendiğimiz 3 akorla sevdiğim bir şarkıyı derslerimde de paylaşmaktan çok keyif aldığım bir şarkıyı sizinle paylaşmak istiyorum. Sansa kroma nina vu cheche kokoma, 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 sansa kroma, sansa nina vu cheche kokoma, sansa kroma, sansa nina vu cheche kokoma.
Sansa kroma nina vu cheche kokoma. Sansa kroma nina vu cheche kokoma. Sansa kroma nina vu cheche kokoma. Sansa kroma nina vu cheche kokoma. Çok sevdiğim şarkının oyunu da bu şekilde. Çember formunda başlıyor ve yanımda aynen benim gibi oturmuş komşularım var. Dizler yakın ve tempoyu tutan bir vuruş takip ediyor. Sonra oyun renkleniyor. Sesimizi alalım. Komşuda başlıyor. Sansa kroma nina vu cheche kokoma. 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 Sansa kroma Sansa nina vu cheche kokoma. Sansa kroma Sansa nina vu cheche kokoma. Sansa kroma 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 nina vu cheche kokoma. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.